يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. 19. başlığımız icapta bulunan kişinin icaptan dönmesi. Cumhurul fukahaya göre, cumhurdan kastımız bu meselede Hanefi, Şafii ve Hanbeli mezhepleridir. Bu üç mezhebin fukahasına göre mucip icapta bulunan kişi yani hukuken icabına vazgeçebilir. Hukuken kaydı neyi dışarıda bıraktı? Diyaneten kaydını dışarıda bırakmış olur. Yani diyaneten sözünü bozmuş olur. Hoş bir şey değil. Ahlaka uygun değil. Ama hukuken icaptan vazgeçebilir. Maliki fukahasına göre ise icapta bulunan kişi taraf icabından dönemez. İcap bağlayıcı hale gelmiş olur. Ve müellifimizin buradaki tercihi günümüzde tercihe layık olan cumhurun görüşüdür diyor. Yani Hanefi, Şafii ve Hanbeli mezheplerinin yaklaşımıdır. Yani bu cumhur kavramına burada dikkat çekmiş olalım. Genelde şöyle anlaşılıyor. Yani iptidai seviyede olanlar için tabii bunu söylüyorum. Cumhur dediği zaman işte Şafii, Hanbeli, Maliki mezhepleri ve bunun karşısında Hanefi mezhebi gibi genelde böyle bir algı var. Yani bu konudan konuya, meseleden meseleye değişiklik arz edebilen bir kavramdır. O yüzden yani bu kavrama dikkat etmek lazım. Şuna da dikkat çekelim. Bir mezhepler arası bir ihtilaf göze çarpmadı. Neden? Çünkü zaten o konularla ilgili ayrıntı yok, bilgi yok. Öylesi yerlerde müellifimiz ne yapıyor? Bir muamelat fıkhı inşa ediyor. İşte Hanefilerden bulursa oradan inşa ediyor. Bazen Şafii ve diğer mezheplerden görüş ortaya koyup oradan tercihte bulunabiliyor. Ama böyle açık bir şekilde ihtilaflı olan meselelerde her mezhebin tercihini ortaya koyuyor. Bazen de kendisi takdire şayan olanını, tercihe şayan olanını ifade ediyor. Bazen de o ihtilaf üzere terk edebiliyor. Burada işte şimdi şeyler, görüşleri verip daha sonra kendi değerlendirmesini, kendi görüşünü beyan edecek. Metnimize bakalım. Rucu'ul mucibi anil icab. İcapta bulunan kişinin icaptan dönmesi. Vel haletu thalithe li sukutil icab. İcabın sakıt olduğu durumların üçüncüsü en yerci'al mucibu an icabihi qabla kabulil mektubi ileyh.
Yani mektup yazdığımız kişinin, yani kendisine mektup yazılan kişi icaba kabul ile cevap vermeden önce icapta bulunan kişinin rücu etmesi. Sadece mektupla ilgili değil, bu genel anlamda da bir ilkedir. Yani rücu mümkündür her zaman. Ve hâzâ alâ kavli cumhuril fukaha. Bu fukahanın cumhuruna göredir. Kâlel Kâsâni rahimehullahu teala, Hanefi fukahasından İmam Kâsâni, Bedai sahibi şöyle buyurmuş. İzâ vucide ahadu şatrayni min ahadil mutebayi'ayni felil âkhari hıyarul kabul. Eğer taraf akideynin birinden aktin bir yarısı, ahadu şatrayn, şatır yarısı demek. Yani aktin icap ve kabulün birisi meydana gelirse o zaman karşı tarafın bunu kabul etme muhayyerliği vardır. Yani diler kabul eder, diler kabul etmez. وَلَهُ خِيَارُ الرُّجُوعِ قَبْلَ قَبُولِ الْآخَرِ. Ama karşı taraf kabul etmeden önce de icapta bulunan kişi bu sözünden dönme hakkına da sahiptir. Bunun dayanağı nedir? Lima ruwiya an Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh tarikiyle gelen şu hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuş. El bey'ani bil hiyari ma lem yefterika an bey'ihima. Alışverişte bulunan taraf, akideyn, tarafeyn, bu akitten teferruk etmedikleri sürece, o akit meclisinden ayrılmadıkları sürece muhayyerlik hakkına sahiptir. Bu hadisin مَا لَمْ يَتَفَرَّقَا şeklinde de rivayetleri vardır. وَالْخِيَارُ الثَّابِتُ لَهُمَا قَبْلَ التَّفَرُّقِ عَنْ بَيْعِهِمَا هُوَ خِيَارُ الْقَبُولِ وَخِيَارُ الرُّجُوعِ. Her iki taraf için bu hadisle sabit olan muhayyerlik nedir? Yani dağılmadan önce her ikisine sabit olan muhayyerlikler karşı taraf için kabul muhayyerliğidir, icapta bulunan taraf için rucu muhayyerliğidir. Yani bu tefsire göre dikkat ederseniz hadisin metnine mutabakat etmiş oluyoruz. Yani her ikisine de muhayyerlik veriyor Resulullah Efendimiz ve bu tefsirde her iki tarafa da rucu hakkı vermiş oluyoruz. Birisi hıyarul kabul denir, birisine öbürüne de hıyarul rucu denir. وَلِأَنَّ أَحَدَ الشَّطْرَيْنِ لَوْ لَزِمَ قَبْلَ وُجُودِ الْآخَرِ. Eğer icap ve kabulden birisi ikincisi gelmeden lazım olsaydı, bağlayıcı hale gelmiş olsaydı, لَكَانَ صَاحِبُهُ مَجْبُورًا عَلَى ذَٰلِكَ الشَّطْرِ.
O icabı ortaya koyan kişi burada sahip, sahibul icab manasında veya sahibu ahadi şatrayn anlamında. O icabı ortaya koymuş olan kişi yaptığı icaba mecbur kalmış olurdu. Yani o ilzam altında kalmış olurdu ve hâzâ lâ yecuzu, bu da caiz olmaz. Bu ilkelere aykırıdır. Hanefi fukahasından bir alıntı yaptı, değil mi? Cumhurul fukaha dediği zaman Hanefi, Şafii ve Hanbeli mezhebiydi. Hanefi mezhebinden bir nakil getirdi. Şimdi Şafii mezhebinden getiriyor. وَقَالَ النَّوَوِي rahimahullahu teala, İmam Nevevi rahimahullah'tan şöyle dediğini naklediyor. İzâ vucide ahadu şikkayl akdi min ahadihima, taraflardan birinden akdin iki yarısından biri sadır olursa, akdin iki yarısından biri demek icap. O zaman nedir? Uşturita ısraruhu aleyhi hatta yucede şikkul aharu. İkinci yarısı tamamlanıncaya kadar, yani icaba kabul gelinceye kadar icapta bulunan kişinin vazgeçmemesi, icabı üzere sabit kalması şarttır. وَاشْتُرِطَ اَيْضًا بَقَاؤُهُمَا عَلَى اَهْلِيَةِ الْعَقْدِ. Ayrıca her iki tarafında o esnada icab ortaya kondu. Daha kabul gelmeden her iki tarafında ala ehliyeti akdi, akit ehliyetine sahip olmaları şarttır. Yani bunların ehliyeti de devam etmeli. فَلَوْ رَجَعَ عَنْهُ قَبْلَ وُجُودِ الشِّقِّ الْآخَرِ. Eğer akdin ikinci tarafı tamamlanmadan, kabul meydana gelmeden mucib rucu ederse veya ev mâte ev cunne ev uğmiye aleyh. Bunlar ehliyetle alakalı kısmı. Taraflardan biri icaptan sonra ölürse veya delirirse veya baygınlık geçirirse o zaman batalal icabu, söylenmiş olan icab batıl olur, hükümsüz kalır. وَلَوْ قَبِلَ الْآخَرُ بَعْدَهُ لَمْ يَصِحَّ. Eğer ikinci taraf bu kopukluktan sonra, yani ehliyet arızasından sonra veya icaptan vazgeçtikten sonra kabulde bulunsa artık bu akit sahih olmaz. İcap ve kabul mutabakat etmemiş olur. Bu Şafiilerden yapılan bir alıntıydı. وَقَالَ الْبُهُوتِ rahimahullah, Hanbeli fukahasından İmam Buhuti şöyle diyor. وَصَحَّ تَرَاخِي أَحَدِهِمَا اَيْ الْاِيجَابُ وَالْقَبُولُ عَنِ الْآخَرِ. İcap ve kabulün birbirinden gecikmesi, araya bir sürenin, terahi, bir gecikmenin girmesi mümkündür, sahihtir. وَالْبَيَّعَانِ بِالْمَجْلِسِ لَمْ يَتَشَاغَلَا بِمَا يَقْطَعُهُ اَيْ الْبَيْعَ عُرْفًا.
Hal, yani bu hal cümlesi şöyle şu şekilde olmak şartıyla. Her iki taraf mecliste akdi örfen sonlandıracak bir meşguliyete girmedikleri sürece, yani taraflar akdi sonlandırmadıkları sürece icap ve kabulün arasına belli bir sürenin girmesi sahihtir. لِأَنَّ حَالَةَ الْمَجْلِسِ كَحَالَةِ الْعَقْدِ. Çünkü meclis hali akit hali gibidir. Bu aslında şu kuralımızın başka bir versiyonudur. El meclisu cami'un lil muteferrikat. Yani meclis konuyla alakalı değişik ve ayrıntıları, farklı meseleleri aynı yerde toplar kaidesinin diğer değişik bir halidir. لِأَنَّهُ يُكْتَفَى بِالْقَبْضِ ف۪يهِ لِمَا يُعْتَبَرُ ف۪يهِ الْقَبْضُ. Çünkü yani meclis hali akit hali gibidir. Çünkü o mecliste kabz edilmesi mümkün olan şeylerin kabzı ile yetinilir. Bu metni şöyle iyi anlayalım. لِأَنَّهُ يُكْتَفَى, yani meclis tek meclistir. Meclis akit gibidir. Çünkü لِأَنَّهُ يُكْتَفَى بِالْقَبْضِ ف۪يهِ fil meclisi. Mecliste tek bir kabız yeterlidir. Ne üzerinde kabız? Lima yu'tebaru fihil kabdu. O meclis esnasında kabz edilmesi mümkün olan şeyi kabz etmekle yetinilir. Bunun örneği şöyle olabilir. Diyelim ki menkul eşyadan herhangi bir şey satıyoruz. Telefondur, bilgisayardır vesaire. Bu gibi şeylerin mecliste kabzı mümkündür. Lima yu'tebaru fihil kabdu. Yani mecliste kabzı mümkün olan şeyin mecliste kabzı yeterlidir. Yani dolayısıyla arsa gibi gayrimenkul çeşitlerinde o mecliste kabız yeterli olmayabilir. Dolayısıyla burada yani meclis üzerinde kabz edilmesi, teslim alınması mümkün olan şeylerde kabızla teslimle yetinilir. فَاِنْ تَفَرَّقَا عَنِ الْمَجْلِسِ قَبْلَ اِتْمَامِهِ. Eğer akit tamamlanmadan, icaba karşılık kabul gelmeden meclisten dağılsalar, اَوْ تَشَاغَلَا بِمَا يَقْطَعُهُ عُرْفًا بَطَلَ. Veya örfen bu akdi, bu meclisi sonlandıran bir meşguliyetle iştigal etseler, o zaman o meclis, o icap batıldır. لِأَنَّهُمَا أَعْرَضَا عَنْهُ. Çünkü her iki taraf o icaptan yüz çevirmiş olur.
فَأَشْبَهَ مَا لَوْ صَرَّحَا بِالرَّدِّ. Dolayısıyla başka bir işle meşgul olmaları neye benzer? Sanki açık bir dille icabı reddetmiş veya akdi reddetmiş gibi olurlar. Buraya kadar üç mezhebin nakillerini sunmuş oldu. Şimdi Maliki mezhebinden nakil getirecek. Ve halefehumul malikiyetu. Maliki fukahası bu üç mezhebe muhalefet etmiş bu noktada. Fekalu innel icabe meta sadara an ehlihi. İcab, icaba ehil olan kişiden sadır olursa fe innel mucibe mulzemun bihi. İcapta bulunan kişi artık mecburdur. Onun açısından o söz bağlayıcıdır. Ve la yasihhu rucu'uhu anhu. Artık o sözden dönmesi geçersizdir. Kâlel Hattab naklen an İbn Rüşd. Hattab Maliki fukahasından İbn Rüşd'den naklen şöyle diyor. Buradaki İbn Rüşd malum herkesçe bilinen filozof, Batı'da Averroes olarak bilinen ve İslami kaynaklarda İbn Rüşd el-Hafid, torun olarak bilinen İbn Rüşd'tür. Aynı zamanda büyük bir fakihtir. Bidayetül Müctehid ve Nihayetül Muktasid isimli eserin sahibi, mukaran fıkıh eseri. Ondan naklen İmam Hattab şöyle diyor. لَوْ رَجَعَ أَحَدُ الْمُتَبَايَعِينِ عَمَّا أَوْجَبَهُ لِصَاحِبِهِ. Tarafeyinden biri karşı tarafa yapmış olduğu tekliften vazgeçerse قَبْلَ أَنْ يُوجِبَهُ الْآخَرُ. Karşı taraf ona icabet etmeden eğer vazgeçerse lem yufidhu rucu'uhu. Bu dönüş onun için bir şey ifade etmez. Yani böyle bir dönüşte bulunamaz. Ne zaman? İzâ ecâbehu sahibuhu ba'du bil kabul. Eğer karşı taraf, buradaki sahibi yukarıdakinden farklı olarak alıyoruz. Buradaki sahibi et-taraful ahar demek. Karşı taraf onun icabına daha sonra, min ba'du demek, daha sonra icabet ettiyse, kabul ile olumlu cevap verdiyse artık mucibin icaptan dönmesi hiçbir şey ifade etmez. Bağlayıcı hale gelmiş olur. ثُمَّ قَالَ الْحَطَّابُ rahimehullahu teala. İmam Hattab bu nakilden sonra şöyle değerlendirmede bulunuyor. Diyor ki: وَحَكَى الْقُرْطُبِيُّ فِي تَفْسِيرِ قَوْلِهِ تَعَالَى وَأَحَلَّ اللّٰهُ الْبَيْعَ فِي ذَٰلِكَ خِلَافًا. İmam Kurtubi Ve ahallallahu bey'a ve harramer riba ayetinin tefsirinde, ahkam tefsiri sahibi biliyorsunuz. Bu noktada ihtilaf olduğunu hikaye eder, aktarır. Yani mezhep içerisinde, Malikilerin içerisinde icaptan dönmek mümkün müdür, değil midir? Bu noktada da ihtilaf varmış. İmam Kurtubi bunu aktarıyor. Ve zahiru kelamihi ennehu fil mezhebi rivayetun an Malikin. Ama İmam Kurtubi'nin kelamının zahirine göre Maliki mezhebinde bu bir sadece İmam Malik'ten bir rivayettir. Yani icapta bulunan kişi icaptan dönebilir kavli de bir rivayettir İmam Malik'ten. Fakat velakinnel cariye alel mezheb ma zekerahu İbn Rüşd'in, mezhepte cari olan, mezhepte muhtar olan, amele medar olan nedir? İbn Rüşd el-Hafid'in naklettiği görüştür. Yani nedir? İcapta bulunan kişi için o icap bağlayıcıdır. Rucu'u söz konusu değildir. وَلَكِنَّ هَذَا الْمَوْقِفَ. Fakat bu yaklaşım, şimdi burası bizim müellifin değerlendirmesi önemli gerçekten. Tercihte bulunacak. وَلَكِنَّ هَذَا الْمَوْقِفَ يَبْدُو مُخَالِفًا لِظَاهِرِ قَوْلِهِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. Bu yaklaşım Resulullah Efendimizin şu hadisine muhalif gözüküyor. O da nedir? El-bey'ani kullu vahidin minhuma bil khiyari ala sahibihi ma lem yeteferraka illa bey'al khiyar. Alışveriş yapan taraflar her biri karşı tarafa yönelik bir muayyerlik sahibidir. Yani karşı bir muayyerliği vardır o meclisten ayrılmadıkları sürece. Burada مَا lem yeteferraka şeklinde geldi. Tefaul vezninde. İlla bey'al hıyar, ancak şartlı satışlar, muayyerlikle beraber yapılan satışlar müstesna. Sevaun ekânel muradu minet teferruki fihi teferruka bil ebdan. Bu hadisin tefsirinde bu meclisten ayrılma, meclisin dağılması ister bedensel olarak dağılmak olsun. Bu noktada biliyorsunuz ihtilaf var. Ala ra'yi Şafi'iyye vel Hanabile, Şafii ve Hanbelilere göre buradaki dağılmayı, meclis dağılmasını bedensel dağılma olarak değerlendiriyorlar. Ev teferruka bil akval veya sözlü olarak dağılması olsun. Ala ra'yil Hanefiye vel Malikiye, yani Hanefi ve Malikilerin tercihine göre.
Demek burada meclisin dağılması iki şekilde anlaşılmış. Şafii ve Hanbelilere göre meclisin birlikteliği bedensel birlikteliktir. Bedenen iki taraf birbirinden uzaklaştığı zaman meclis sona ermiş oluyor. Ve meclisin ahkamı da onun etrafında dönüyor. Ama Hanefi ve Malikilere göre ise buradaki meclisten maksat, teferruktan maksat, teferruk bil akvaldir. Sözle ayrılmamaktır. Dolayısıyla mevzu değişirse, söz başka bir mecraya taşarsa o zaman Hanefi ve Malikilere göre tarafeyn aynı mecliste bedenen bulunsalar da meclis sona ermiş olur. Bu tefsire göre. Şimdi esas konuyla ilgili burası ister Hanefi ve Malikiler olarak, ister Şafii ve Hanbelilerin dediğine göre anlasak da İmam Malik'ten gelen ve Maliki mezhebinden gelen bu yukarıdaki değerlendirme hadisin zahirine aykırıdır diyor. Neden? Ve innel hadise sarihun fi enne likulli vahidin minel mutaakideyn khiyaran lirrucu'i ev'ir rafdı qabla en yetimmel icabu vel kabulu. Çünkü hadis-i şerif açık bir şekilde şunu ispatlıyor. Akideynden her biri için ya rucu hakkı vardır veya kabul hakkı vardır. Yani icap ve kabul tamamlanmadan icapta bulunan için rucu hakkı vardır. Karşı taraf için yani kabul muayyerliği vardır. Şimdi burada hadisle ilgili müellifimiz konuşuyor. Değerlendirmede bulunuyor. Aynı zamanda büyük bir muhaddistir. Zamanımızın büyük bir muhaddisidir. O yüzden bu konuda da umdedir yani müellif hafizahullah. فَكَيْفَ يُقَالُ اِنَّ الْمُوجِبَ لَا خِيَارَ لَهُ فِي الرُّجُوعِ عَنْ اِيجَابِهِ قَبْلَ تَمَامِ الْعَقْدِ. O zaman hadis böyle diyorsa biz nasıl icapta bulunan kişi akit tamamlanmadan rucu edemez diyebiliriz? Bu hadise aykırıdır diyor. ثُمَّ اِنَّ فِي اِلْزَامِيَةِ الْاِيجَابِ حَرَجًا بَيِّنًا لِلْمُوجِبِ. Kaldı ki icapta bulunan kişinin icabını ilzam ettirirsek, bağlayıcı hale getirirsek, bunda icapta bulunacak kişi için, teklifte bulunan kişi için bir zorluk vardır. فَالظَّاهِرُ أَنَّ قَوْلَ الْجُمْهُورِ فِي هَذَا الْبَابِ أَرْجَحُ بِالنِّسْبَةِ إِلَى قَوْلِ الْمَالِكِيَّةِ. O zaman kanaatimizce müellifin sözü, Malikilerin kavline nispetle Cumhurul Fukahanın yaklaşımı daha racihtir, daha tercihe şayandır. وَقَدْ ذَكَرَ الْفُقَهَاءُ أَنَّهُ يَجِبُ لِصِحَّةِ الرُّجُوعِ عَنِ الْاِيجَابِ أَنْ يَسْمَعَهُ الْآخَرُ. Fukahamız bu noktada rucu edebilmenin sahih olması için, yani rucu edebilmesi için karşı tarafın bunu duymuş olması şarttır diye bir ayrıntı getirmişler.
فَلَوْ قَالَ الْبَائِعُ مَثَلًا, buna göre mesela bayi dese ki raca'tu, bayi diyor ben teklifimden döndüm diyor. وَلَمْ يَسْمَعِ الْمُشْتَرِ رُجُوعَ الْبَائِعِ. Fakat müşteri bayinin bu rucuğunu duymamış oluyor. وَقَالَ اشْتَرَيْتُ, ve duymadığına göre tabii ben satın aldım diyor. O zaman yenakidul bey'u, bu akit tamamlanmış olur, kurulmuş olur. Çünkü duymadı, rucu ettiğini duymamış oldu. وَلَكِنَّ هَذَا اِذَا عَلِمَ الْآخَرُ بِالْاِيجَابِ. Tabii ki bu ne zaman söz konusu olur? Karşı taraf icaptan haberdar olduğu zaman bu geçerlidir. فَلَوْ رَجَعَ الْكَاتِبُ اَوِ الْمُرَاسِلُ عَنِ الْاِيجَابِ الَّذ۪ي كَتَبَهُ اَوْ أَرْسَلَهُ قَبْلَ بُلُوغِ الْآخَرِ اَوْ قَبُولِهِ فَاِنَّ رُجُوعَهُ يَصِحُّ. Diyor ki, şimdi birine mektup yazan kişi veya elçi gönderen kişi karşı tarafın daha bilgisi olmadan bu tekliften rucu ederse فَاِنَّ رُجُوعَهُ يَصِحُّ, bu rucu sahihtir. Bu noktada karşı tarafın duyması şart değil. سَوَاءٌ عَلِمَ الْآخَرُ اَوْ لَمْ يَعْلَمْ. İster karşı taraf bunu duysun, ister duymasın. Yani ister haberdar olsun, ister olmasın. Hatta لَوْ قَبِلَ الْآخَرُ بَعْدَ ذَٰلِكَ لَا يَتِمُّ. Buna göre karşı taraf adam rucu ettikten sonra bunu kabul ederse artık bu akit tamamlanmış olmaz. Bunun suretini şöyle kısaca vermiş olalım. İşte ben şu şirketimi sana satıyorum diye mektup yazıyor. PTT yoluyla veya mail yoluyla bunu gönderiyor karşı tarafa. Karşı tarafa varmadan, bu mektup varmadan bu teklif sahibi rucu ediyor. Vazgeçiyor. Başka bir şey aklına geliyor. Şimdi karşı tarafa ulaşmadığı için bu rucu geçerlidir. Ama daha sonra önceki mektup karşı tarafa ulaşıyor ve tekliften haberdar oluyor. Seviniyor. Evet ben senin şirketini alırım diye mektup yazıyor. Bu yazdığı mektup kabul değildir. Yeni bir tekliftir. Yani önceki akit tamamlanmış olmuyor. Çünkü icabın, teklifin sahibi tekliften vazgeçmiş durumdadır. Dolayısıyla bu gibi yerlerde icap hükümsüz kalır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.